Şimdi abi bu basit bir grafik. Yani altına baktığımızda bu dört saatlik altın. Şunu şöyle bir günlük altını alalım. Bakın altın çok hızlı bir şekilde bir yükseliş yaptı. Gerçekten hızlı bir şekilde yükseliş yaptı. Ama bizim insanımız genelde altını nasıl e, yorumlar? Hızlıca böyle söyleyeyim. Altın zaten dolarla kolere olduğu için ons bazında bizde altın hep kazandırır. Neden? Alt, çünkü dolar hep yükseliyor abi. Yanlış mı düşünüyorum? Hani bunun kaybettirme imkanı yok zaten.
Abi ha bir bu yıl kazandırmadı.
Heh. Şimdi şuna baktığımızda altın bu sene e, iki bin yirmi dört, hani şuradan şöyle başlayalım, tamam mı? Abi yüzde kırk yükselmiş. Altın tarihi boyunca bu kadar yükselişleri kolay kolay yapmamış. Şimdi bu altın bu kadar yükseldikten sonra bence biraz konsolide olur mu? Olur. Yani şöyle iki bin dört yüz seviyelerine gelir mi? Ee, gelmesi gerekiyor ki zaten şu seviyelerde emir bloklarının oluştuğu seviyeler. Hani iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarı. Bu alanlara ben altını bekliyorum. Ee, yani hiçbir emtia sonsuza dek yükselmez. Altında bir enstrüman. Evet, bizim gibi ülkelerde e, çok ciddi bir e, korunma aracı. Sebebi şu: altın alıyorsun. Sen dolar bazlı olduğu için dolar yükseldiği zaman da kazanıyorsun. Altın e, düşerse o sırada yine dolardan tolere etmiş oluyorsun kazancını. O yüzden ben altında bir düşüş bekliyorum. E, Trump da bence bunu e, tetikler. Çünkü genelde piyasayı, parayı nereye kaydırıyorlar? Coinlere ve benzeri enstrümanlara kaydırıyorlar. Tabii bu da sonsuz değil. Adamlar her şekilde para kazanmak istiyor. Yani sistem her şekilde para kazanmak istiyor. Ethereum da keza aynı şekilde ya da Bitcoin de keza aynı şekilde. Genelde e, yurt dışında şu şekilde bir korelasyon var bazı e, ekonomistlerde. B T C ile Bitcoin'le altını, Ethereum'la gümüşü korele ediyorlar. E, ki bence de mantıklı. E, bu şekilde dikkat ediyorlar ama ben dediğim gibi altında ciddi bir düşüş bekliyorum. Geçen bir yayın yapmıştım. Burada da anlatayım. Birçok arkadaş e, soru sormuştu. Hemen şu ekranı paylaşmışken abi senin için problem yok değil mi?
Yok, yok, yok abi lütfen keyifle dinliyorum.
Şimdi hocam bu T R Y'si, bu altını, şu silver'ı, şu gold silver, altın gümüş oranı. Şimdi bu oran benim çok hoşuma gidiyor. Sebebi de ne? Onu söyleyeyim. Bu altın, evet, altın gümüş oranına göre abi işlem yaparsak ne olur?
Saat gibi çalışır.
Paramızı katlayabiliriz. Ve nasıl katlarız? Bakın. Altın satıyoruz, gümüş alıyoruz. Daha sonra gümüş yükseldiği zaman gümüşü satıp altın alıyoruz.
Bu şekilde ne oluyor? Ben elimdekini hep arttıra arttıra gidiyorum ve bunlar dolar bazlı olduğu için dolar enflasyonundan da bir şekilde korunmuş oluyorum. T L'de kaldığım zaman ne olacak? Sadece bir altın alsam altının düşüşlerinden etkilenmiş oluyorum. Şimdi bu altın gümüş oranı genelde bakın istatistiksel olarak genelde şu alanlarda, yani doksanın üzerinde tamam altın satılıp gümüşe geçilir. seksenin altında da e, gümüş satılıp altına geçilir. Yani burada çok basit bir şekilde doksan gram gümüş satarak bir gram altın alıyorsunuz. Burada da tam tersinde işte yetmiş dokuz gram gümüş satarak bir gram altın alıyorsunuz. Bu aradaki fark işte zaten sizin karınız olmuş oluyor. Bence bizim gibi bireysel yüzde onluk da bir fark var. Bireysel yatırımcıların ya da bireysel para biriktiren insanların dikkat etmesi gereken en önemli grafiklerden bir tanesi bu. Yani çünkü dolara müdahale edemezsiniz. Altına, gümüşe müdahale edemezsiniz ama bunlar üzerine nasıl para kazanırım derseniz bu şekilde kazanabilirsiniz. Ve akarı yok, sokarı yok. Ee, gecenin bir yarısı abuk subuk bir açıklama gelmez, etkilenmez. Şirket mal Tabii şirket mal sattım demez, patron bedelli yaptım demez.
Manipüle edilmesi zor.
Ee, bu sene de abicim şeyi bekliyorlar ya, gümüşte çok ciddi hareket bekliyorlar. Bilmiyorum sen e, öyle bir şey bekliyor musun?
Şimdi şöyle abi bir, gir, bir, bir iki şey ekleyeyim. Çok güzel anlattın. <clears throat> Şimdi iki bin yirmi iki yılında Çin Amerika'yı baltalamak için e, Amerikan tahvillerinden çıkmaya başladı. Zaten Amerikan tahvili altın grafiği olsa göreceksiniz. Amerikan tahviliyle altın grafiği ters koreledir. iki bin yirmi iki yılında bu aynı e, yolda devam etmeye başladılar.
Hı hı.
Niye? Tahvil yükselir, tahvil faizi yükselirken altın da yükselmeye başladı. Çünkü tahvilden çıktı, e, altın almaya başladı. O ünlü iki bin yetmiş dokuz dolar direncimiz vardı ya altındaki. Orayı Çin kırdı.
Evet.
Çin alımları kırdırdı. Hindistan, Türkiye de orada e, ciddi bir katkı yaptı. E, Çin elindeki altını satmadığı sürece e, altının çok ciddi düşüşler yaşayacağını düşünmüyorum. Eski seviyelere geleceğini düşünmüyorum. Burada kritik olan şu: F X piyasası altının fiyatını çok etkiliyor. Ne zaman ki e, o iki bin dokuz yüz dolar civarında yine bir yayında konuşmuştuk. Aksel'le konuşmuştuk galiba. Çok fazla buy vardı Forex'te altın tarafında. O buy'ların patlaması lazımdı. Patlattılar. Şu an biraz da onları patlatıyor.
Yani zaten abi şu fiziki altınla biz şu anda zaten hep kağıt olarak altından bahsediyoruz.
Gümüş
Yani bu kadar altını zaten biz fiziki olarak bulamıyor dünya.
Tabii tabii tabii. tabii. Altın ama
Yok yani o kadar altın. Bunların hepsi türev.
gümüşte de şöyle bir şey var. Gümüş e, artık eskiden değerli metaldi. Şimdi biraz da sanayi metali olmaya başladı. İşte iletkenlerde, elektronik iletkenlerde, işte güneş panellerinde filan filan bir sürü yerde sanayi metali olmaya başladı.
Evet.
E, gümüşte P M I verileri toparlanmaya başladıkça, yani sanayi üretimi artmaya başladıkça yavaş yavaş gümüş fiyatlarının da kafayı kaldıracağı konuşuluyor iki bin yirmi beşte. Ya tabii biz bunu, ben kendim için söylüyorum özellikle.
Ben iki bin yirmi üçten itibaren gümüşte bir atak bekliyordum ama ekonomilerdeki daralma, resesyon, yani görece resesyon diyelim, o gümüş hareketini, e, izin vermedi. Sarı olan çok büyük bir ekonomik kriz, savaş çıkarmazsa iki bin yirmi beş gümüşte güzel bir hareket, o hani altın gümüş rasyosundaki aranın açıldığı dönemdeki makas kapanabilir.
Ben de öyle bekliyorum. Bir de şey, e, gümüş bizim gibi ülkeler için artık bir yatırım aracı olmaya başladı. E, mesela örnek veriyorum şöyle, borsada bir hisse alacaksın abi. Bir tanesinin fiyatı bin T L, bir tanesinin fiyatı sekiz T L. Hangisini alırsın? Şimdi ne alakası var diyorsun, değil mi?
Evet.
Yani şirkete göre alırım diyorsun. Ama toplumun büyük bir çoğunluğu bin T L pahalı, ben sekize alayım der. Neden?
E, Ege'ni binde almadım abi, yirmi binde mi alacağım?
Anladın mı? Şimdi mesela, heh, şimdi mesela kuyumcuya gidiyorsun, altın alıyorsun abi ya da mesela kapalı çarşıya gidiyorsun.
O hikaye.
Ya bir dünya para veriyorsun, aldığın şu kadarcık bir şey. Aynı paranın dörtte birini veriyorsun, iki kilo alıyorsun böyle. Akşam evde seviyorsun bu benim diye, tamam mı? Artık iyi bir yatırım aracı olmaya başladı. E, bu sebepten dolayı da sanayide kullanımın ötesine geçebilir bence gümüş. F X piyasasında hareketli dediğin gibi altın ve gümüş abi. E, dolar grafiğini hiç açmama gerek var mı? Yani gidiyor zaten.
Yok, hiç yok. O zaten tatlı tatlı yukarı gidiyor.
Abi. Ama burada şöyle bir olay var. Bakın ne zaman şöyle hafif bir yükseliş olsa bir pik gelmiş. Keza bakın burada da bir pik var. Burada da var. Burası öyle, burası öyle. Bakın buralarda pik var. Ben yakın dönemde bir pik bekliyorum yine. Bir hareket bekliyorum. Umarım yanılırım.
Ya şöyle, e, ben burada esasında ba-, bankaların takip edilmesi taraftarıyım. Bunu ilk Akbank yaptığında bir sürü ukala çıktı, bıdı bıdı konuştular. Akbank iki, e, iki bin yirmi üçün ortalarında abi, e, çok ciddi borçlandı.
Hı hı.
E, çok ciddi borçlandı. Dövizle borçlandı. Dolar ve euro ile borçlandı. O zaman işte bıdı bıdı konuştu bir sürü ukala. Lan dediler şey mi olur, kesin açık döviz pozisyonu vardı, o yüzden borçlandı filan. Abi o dönem dövizle borçlananların ne kadar haklı olduğu çıktı ortaya. O yüzden buradaki en mantıklısı bence bankaları izlemek.
Evet.
Şu an bankalar dövizle borçlanmaya devam ediyor. Yani şu an çok ciddi bir atak beklemiyorlar. Ben çok ciddi bir atağın şu anki ekonomik politikaya zarar vereceğini düşünüyorum. Hani sarı olan geldikten sonra, koltuğa oturduktan sonra agresif bir hareket yapmazsa e, şu an olası krizleri, e, önleyebilecek bir şeyimiz var. Rezervimiz var.
Agresif hareket yapar ya. Bir adamın para birimi, iki adam sadece kendi ülkesini düşünüyor. Geriye kalan herkese vergi koyuyor, duvar örüyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Bir tane e, papaz için memleketin geldiği durum ortada biliyorsun. Koca ülkeyi ne hale getirdi yani. Bir dünya sıkıntı yaşadık. O yüzden hani şu anda hep şunu konuşuyoruz. Bu sarı olan bir şey yapmazsa, bilmem ne olmazsa, halamın sakalı olursa. O değil ki ama.
Ama sarı olan çok zor durumda ya. Yani şöyle söyleyeyim, Amerikan tarihinin en zor başkanlık dönemi diyorum ben buna. Kucağında o kadar çok bomba var ki abi. Yani
Abi var da adamlar ana kıta. Şimdi bak ikimizin de geçmiş meslekleri belli.
Adam ana kıta, bir tane düşman yok etrafında. Ne olacak ki? Yani aslında adam çok rahat. Ekonomik olarak sadece bahsettiğin şeyler var.
Ama yok, askeri olarak da çok büyük sıkıntı. Bak ilk defa Çin'in gerisine düştü abi denizde adam ve savaş Pasifik'te olacak. Ha, savaş olmayacak ama savaş olmayacak ama orada kriz başladı artık.
Savaş olacak mı sence?
E, hani Tayvan etrafında böyle hafif hafif şey yükseliyor, gerginlik yükseliyor. Bir savaş olacağına inanmıyorum ama silahlanma devam ediyor. Daha işte bir hafta önce beş nokta yedi trilyon dolarlık şey çıkardı. Denizaltı projesi için kaynak çıkardı sadece Pasifik'teki mücadele için. Yani Trump çok zor durumda. Trump'ın çok acil Avrupa'dan ve Orta Doğu'dan oradaki kendi istediği şekilde düzeni kurup kaçması lazım. Çünkü kafayı Pasifik'e çevirmesi lazım. O yüzden ben diyorum ki biz çok böyle arızalı bir şey yapmadığımız sürece Trump'ın bize saracak enerjisi yok.
Zaten abi bu Pasifik'te en ufak bir şey olursa burada dolar, altın falan filan hikaye olur yani benim ekran yetmez.
Oo.
Geçer.
Ee, ben Trump'ın dediğim gibi Trump'ın çok bu coğrafyada çok sorun yaratmayacağını düşünüyorum. Özellikle son atadıkları mesela İstanbul, Türkiye'ye atadığı büyükelçi abi herif zaten şey Orta Doğu'yu çok iyi bilen akraba. Artı herif şey eski fon yöneticisi. Ee, dış işte şey Maliye Bakanı olarak atadığı adam Soros'un eski kankisi.
Bizden.
Yani adam parayı bilen adamları topladı etrafına ve dünyayı parayla yönetecek. Bu denklemde bize mecbur demeyelim de bu denklemde huzuru için Türkiye'ye ihtiyacı var. Ee, Türkiye ile çok bir süre dalaşmak, en azından ilk dört yıl beş yıl dalaşmak istemeyecektir. Önümüzde bir fırsat var. Biz çok yani fat, fatal bir hata yapma, hata demeyeyim de yani çok birbirimizin damarına basmadığımız sürece bence çok keskin bir hareket olmaz diyorum.
Bizim ekonomimizin bozulması tarz bence şeylere de gerek yok ya.
<clears throat> Orada da
Bizim ekonomimiz her an pat diye gidebilir yani. Hani çok büyük majör bir olaylara da gerek yok bence.
tabii abi tabii bıçak sırtındayız.